Aşağıda diyor iki tane m R N A molekül nükleot dizilimi verilmiş. Güzel. Diyor ki verilen m R N A moleküllerinden diyor sentezlenen polipeptitlerin her ikisinin de amino asit dizilimi aynı olduğuna göre. Yani aynı proteinleri sentezlemiş arkadaşlar bunlar. Yani diyelim ki bunu okutmuşsun e, ribozomda translasyonla beraber diyelim ki X proteini sentezlenmiş. Bundan da arkadaşlar gene X proteini sentezlenmiş. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu kaçırmayalım. E, beş yüz ucundan okumaya başlayacaksınız. Yani şu m R N A'yı bu tarafa doğru okumaya başlayacaksınız. Tamam mı? Bunu da arkadaşlar bu tarafa doğru okumaya başlayacaksınız. Önce zaten A U G'den başlayacaksınız. Bakın başlangıç kodonumuz A U G. Bunda da bakın A U G ile başlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar eğer proteinler aynıysa e, bu şifrenin arkadaşlar e, karşılık geldiği amino asitleri de aynıdır. Zaten A U G'yi biliyoruz değil mi? Metiyonini kodluyor. Birinci sıraya arkadaşlar metiyonini diyelim ki getirdik. Bu da metiyonini kodluyor zaten. A U G başlangıç kodonumuz. En sonda bakın bunda ne var? Ula Ali Ali var. Stop kodonu bu. Bunda ne var arkadaşlar? Ula Gel Ali var. Bu da bakın stop kodonudur. Bunlar gelince zaten arkadaşlar protein sentez sonlanacak. Peki bunda ikinci kodon hangisi? A U U. Bunda hangisi? <clears throat> Pardon, A U C. Şimdi arkadaşlar proteinler aynıysa demek ki bu buraya gelecek olan amino asitler de aynıdır. Demek ki A U U ile e, A U C aynı amino asiti kodluyor. Diyelim ki A amino asitini kodlasın. Buraya da A amino asiti geldi. Peki ondan sonra bakalım burada ne var? A C G var. Burada A C A var. Ha. Buraya da aynı amino asitlerin girmesi lazım. Sallıyorum diyelim ki bu da B'yi kodlasın. Demek ki bu da B amino asitini kodluyor. Biliyorsunuz bir amino asitin birden fazla şifresi, kodu olabilir yani. A A A ile A A G demek ki aynı amino asiti kodlayacak. Bunu da hadi C diyelim, tamam mı? Ondan sonra belki bunların aynıları da olabilir. Yani diyelim ki bir amino asitin hani birden fazla şifresi var ya. Belki şunların hepsi de aynı da olabilir yani. Şimdi bilemiyoruz. Tabii biz böyle yazıyoruz. Peki devam edelim. Burada ne var? G G U var. Diyelim ki burada D'yi kodlasın. D amino asitini. Ha, demek ki burada arkadaşlar G G C de e, D amino asitini kodluyormuş. Ne oldu? A B C D dizilimine sahip olan iki tane protein sentezlemiş olduk. Stop kodonuna gelince zaten amino asit gelmiyor. Burada protein sentezi bitiyor. Diyor ki bir amino asit şifreleyin diyor. Birden çok kodon çeşidi olabilir. Evet, bunu zaten buradan anlamış olduk değil mi? Bir amino asit mesela A amino asitini kodlayan, bakın burada iki tane kodon olmuş oldu yani en az. Bunu söyledik. Bir kodon çeşidi diyor birden çok amino asit çeşidini şifreleyebilir. Şimdi bu olmadı. Yani diyor sana ki A U G sadece metiyonini değil başkalarını da kodlar diyor. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Bunun doğrusu ne? Bir kodon sadece bir amino asit çeşidini kodluyor. Çeşidini kodlar diyoruz.
Ama dikkat edin, bu iki cümleyi ayırmanız lazım işte. Bir kodon bir amino asit kodlar ama bir amino asit birden fazla kodon tarafından kodlanabilir. Bu iki cümle Ö S Y M'nin evirip çevirip sorduğu şeyler, bu ikisini anlamak lazım işte bu cümleleri. Bu yanlış oldu. Doğrusunu yazdık. Diyor ki mRNA diyor beş üç yönünde okunur. Bunu zaten söyledik. beş üç yönünde okunur. Bu da bu tarafa doğru okunması gerekir. Cevabımız ne oldu? bir üç yani Ceyhan oldu.